Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Günleriniz güzel geçiyordur. Bugün sizlere güzel bir indikatör tanıtmak için, video çekmek için hazırlandım. Tanıtacağım. Evet, şuradan e, gördüğünüz gibi TradingView sitesine giriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir coin'deyim. AVAX seçelim. Fark etmez bu. on beş dakikalık zaman grafiklerindeyim arkadaşlar. Bu tanıtacağım indikatör hepinizin bildiği bir indikatör. Ama e, yani güzel bir indikatör. Bundan nereden fiyatların nereden döneceğini, fiyatların e, nereye gideceğini, alım noktalarını göreceksiniz. E, bu tanıtacağım indikatör pivot noktalarını gösteren indikatör arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Pivot noktalarını gösteriyor. Yani pivot indikatörü. Şimdi hep birlikte yapalım arkadaşlar. Göstergelere benimle bir kez tıklayın benimle. Pivot. Arkadaşlar pivot noktalar standardı yazdığınız zaman çıkacak. Bir kere tıklıyorum. Kapattım. Daha sonrasında bu indikatör grafiklerime entegre olarak geldi. Arkadaşlar bu pivot noktalar artık Fibonacci arkadaşlar. Fibonacci'yi elimizle çizmekle uğraşmıyoruz. Şimdi göstereceğim şekilde ayarladıktan sonra e, pivot noktalarını ister böyle görürsünüz. Şöyle göstereyim grafikte. Bakın geriden başlıyor zaten. Teker teker çiziyor. Bak kendi otomatik yapıyor bunu. Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Sadece grafiklere indikatörü entegre ettim. Daha sonrasında indikatör kendi pivot noktalarını gösteriyor. Daha sonrasına geldim. Otomatik Fibonacci'yi alacağım arkadaşlar. Girdiler bölümü ve otomatik Fibonacci'yi alacağım ve grafik sarı olduğu için şu an gördüğünüz gibi sarı. Biraz onu belirgin hale getireceğim. Buraya bir kez tıklıyoruz. Bakın Fibonacci yazıyor. Fibonacci'ye bir kez tıklıyoruz ve grafiğimiz otomatik Fibo çizdi. Fibonacci'ye döndü otomatik. Bu bir. Birinci ayarımız. Daha sonra aşağıya geleceğiz. Aşağıya geleceğiz arkadaşlar. Bakın. Şunların hepsi tikli ve sarı değil mi? Bunların hepsini tek tek belirgin bir renk yapalım. Mavi yapalım.
Tamam. Bunları tek tek yapmamız lazım arkadaşlar. Bunları tek tek yapacağız. S bir şöyle mavi, S iki mavi. Benimle birlikte yapın dostlarım. Hep birlikte bakacağız grafiklere. Şimdi daha belirgin olacak arkadaşlar çizgiler. Sarı o kadar belirgin değil. Bu şekilde daha belirgin çizgiler elde ettik. Grafikte görmüş olduğumuz gibi. Evet. Şu an hazırız. Şimdi dostlarım şu ayarlar kısmına tekrar geleyim. Girdiler bölümü şu trade e, ilk de geliyor. Traditional'da geliyor. Bunu Fibonacci yapacağız. Bir. İkincisi şuradaki bütün sarıları mavi yapacağız. Stil bölümüne geldiğim zaman aynı şekilde kalıyor. Görünüm bölümüne geldiğim zaman aynı şekilde kalıyor ve tamama bir kez tıklıyorum. Şu an grafiğim gördüğünüz gibi hazır. on beş dakikalık grafiklerdeyim. İstersen bir saat alırım. Zaten Fibonacci arkadaşlar. Otomatik Fibonacci. Fibonacci şuradan mı çıkacak, buradan mı gelecek, şu dipten mi almalıyım, bu tepeden mi almalıyım diye uğraşmıyorum. Direkt yazdığım zaman, ayarını yaptığım zaman otomatik pivot noktalarını gösteren, noktalarını gösteren Fibonacci'miz geldi. Arkadaşlar bu Fibonacci ve pivot noktaları terste kaldığımız zaman aynı zamanda ekleme noktalarımız. Nasıl ekleme noktalarımız? Şurada girdin, düştü. İlk ekleme noktam bura oluyor. Grafiklerimde, videolarımda her zaman diyorum size. İlk ekleme noktam bura. Düştü, ikinci ekleme noktam bura. Düştü, üçüncü ekleme noktam bura. Tabi bu burada iki liralık aldıysan burada iki, iki, iki alamazsın. Nasıl oluyor? iki liralık aldıysan burada iki birim daha eklemen lazım. dört liralık. Burada duruma göre üç ya da dört birimlik daha eklemen lazım. Burada da çarpı iki yapman lazım. Yani aşağıya indikçe hepsi artı bir birim artar. Artı iki birim artar. Bu şekilde ne olur? Ortalamamız düşer. Yani şurada aldım. Burada tekrar alınca ortalamam şöyle göstereyim. Ortalam burada aldım. Burada bir daha aldım. Ortalamam buraya geldi. Şurada bir alım yaptım. Şurada da bir alım yaptım. Bir ortalamam buraya geldi. Daha sonra bir daha düştü. Şuraya geldi. Şurada da bir alım yapacağım. Ne olacak? Ortalamam Ee, şöyle falan gelir yüksek ihtimalle. Bakın görünmüyor. Şöyle yapayım. Şuraya falan gelir. Ne oldu? Grafik burada seyrederken benim burada aldığım buraya geldi. Tabii bunlarda birim farkı var. Onu da söylemek istiyorum. Burada aldığım, burada iki birim, burada üç birim, burada dört birim alman lazım. Tamam. Bu konuda ee, bu şekilde anlatmak istiyorum size. Evet dostlarım. Şimdi bunun mantığı şu. Bakın. P noktamız var burada. Yukarı çıkınca R bir, R iki, R üç. Aşağı inince S bir, S iki, S üç. Aşağıdan şu S üç ve S iki kısımlarından, yani P'nin altından S bir, S birde değil de daha çok S iki, S üç kısımlarında e, tabi alt osilatörü mutlaka kullanmamız lazım. Onu söyleyeyim, onun da bilgisini vereyim size. Alt osilatör kullanmadan ya, yeni bir e, ek bir indikatör kullanmadan bu işe yarar ama kısmen, yani nereye gideceğini, buradan dönecek mi dönmeyecek mi veyahut da şuraya indi burası tepe mi dip mi, şu bölge tepe mi dip mi bilemezsin. Burada e, o sizin artık e, kafanıza kalmış diyeyim, size kalmış bir şey. Girin bakın benim paylaştığım indikatörlerden, e, videosunu çektiğim indikatörlerden istediğinizi beğenip alt osilatörlerden grafiğinize ekleyebilirsiniz. Ekleme yapabilirsiniz. Yani şu aslında şu grafik, bu pivot noktalarını gösteren indikatör bizim ee, nasıl diyeyim size, yani fiyat şöyle geldi değil mi? Veyahut da şöyle seyrediyor. Ha, buraya şöyle seyrederken fiyat, tamam mı? Ha, şu şekilde. Bu ne olacak şimdi? Buraya gelecek. Bak. Şu buraya gelecek. Ya da şöyle seyredecek. Şu aşağıya gelecek. Burayı kırarsa nereye gelecek? Buraya gelecek demek. Yani biz bunu anlıyoruz burada. Fibonacci'nin kullanımı budur. Daha sonrasında buraya geldi. Böyle seyretti. Yukarı vurdu. Şu noktaya. Yukarı vurdu. Şu noktaya. Anlatabiliyor muyum? Yani Fibonacci'yi bilmeyen yoktur diye düşünüyorum aranızda. Ee, bakın.
Şöyle. Bak kırmış, tekrar aşağı inmiş. Bak görüyor musun? Değdiği noktalar. Yani kırmış, burada şöyle yalpalamış aşağıya, sonra kıramamış aşağıya. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Bu indikatörlerden sistemimize baktıktan sonra, yani buna bakarak şurada giremeyiz. Veyahut da ne bileyim şurada giremeyiz. Alt osilatöre bakmamız lazım. Sistemimizi, stratejimizi kurduktan sonra Fibonacci'ye bakacağız ki nereye gidiyor, nereye kadar gidebilir. Yani buna göre, sadece buna göre alım yapılmaz. Ben size sadece pivot noktaları gösterecek indikatör gösteriyorum, söylüyorum. Akabinde hem pivot hem de Fibonacci, otomatik Fibonacci çizen indikatör. Ne dedik? Geldik buraya, girdiler buraya Fibonacci. Trading, Traditional alalım. Tamam diyelim. Bakın pivot noktalar. Bunlar ekleme noktaları. Aynısı. R bir, R iki, R üç, R dört, R beş. Aşağıya inince S bir, S iki, S üç, S dört, S beş. Ne yapıyorsun? Burada terste kalınca bir birim, iki birim, üç birim, dört birim, beş birim. Ekleme yöntemiyle gidiyorsan. Ekleme yöntemini tavsiye ediyor muyum? Duruma bağlı ama stop loss'umuzu koymamız lazım. Çok tavsiye etmiyorum. Yani burada düşünce daha fazla girme abi. Ekleme yapma. yirmi dolarlık atıyorum iki yüz olarak girdiğin zaman beş dolar mı stop loss? Yani yüzde yirmi beş stop loss olacaksın. O yüzde yirmi beşte stop loss ol. Bir dahakinde kazanırsın. Senin zaten stratejin sağlamsa sıkıntı olmaz. Bir tane kaybetmişsin, kaybetmemişsin. Ee, bir sıkıntı olmaz. Bak mesela. Bak şurada görüyor musun? Bak, şunu görüyorsun değil mi? Şu iğneyi görüyor. Şu iğne kim bilir kaç kişiyi patlattı biliyor musun? Adım gibi eminim. Çünkü ben de çok patladım. Adım gibi eminim. Kim bilir kaç kişiyi patlattı bu iğne. O yüzden ee, bu piyasada dediğim gibi dikkatli olmamız gerekiyor. Şart. Bakın dikkatli olmamız şart. Kasa yönetimi şart. Dikkatli olmamız, kasa yönetimi, strateji. Bunların hepsini tek tek değil, hepsini aynı anda yapmamız lazım.
Yani anlatabiliyor muyum? Dikkatli olmamız lazım. Yoksa likit olma ihtimalimiz kaçınılmaz arkadaşlar. Çok oldu. Yani ben söylüyorum, utanma, utanmam yok benim yani. Bu konuda da utanma bilmiyorum. Utanma yok. E, çünkü hepimiz birbirimizden öğreniyoruz. Ben de anamın karnında öğrenerek çıkmadım yani. Araştırarak, bakarak, böyle milletin çektiği videoları izleyerek, işlemlere girerek, tecrübe ederek her şeyi öğrendim. Her şeyi öğrendim derken yani size anlattıklarımı, kendimi, kendi bilgimi öğrendim. Her şeyi bilmiyoruz da. Bu yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bak şu iğne. Gördün değil mi? Şu iğne. Bak short geliyor. Stop yükselterek geliyorsan bak. Stop yükselterek geliyorsan şurada aldın diyelim. Short kırdı. Şurada girdin. Şöyle geldi. Geldi gidiyor. Sen stop'unu tık buraya koydun. Ya da şunun üstüne koydun. Tam. Tamam. İniyor. Bir patlattı. Tamam, bitti işte. Bak bir öncekini şöyle göstereyim. Bak. Şöyle göstereyim. Buradan böyle geldi. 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 Stop neredeydi? Şuradaydı. İndin, indin, indin. Şuradan bu şu hareketi yaptı ya. Hemen şu mumun şunu kaldırayım. Tekrar işaretleyeyim. Bak şu mumun, tamam mı? Hemen üstüne. Hemen üstüne çektim bunu. Şuraya. E ne oldu bak? Geldi, patlattı, gitti. Gördün mü? Patlarsın arkadaşım, patlarsın. Kimseye, hele buna hiç güvenme, patlarsın. Bak patlattı. Şu benim patlama çizgim. O yüzden kasa yönetimim, stop loss'um, efendime söyleyeyim stratejim, efendime söyleyeyim daha çok aklımda şey var, çok bildiğimiz şey var. Bunların hepsini ya bir, biri olsa diğeri olmasa olmuyor. Bunların üçünü birden stratejimizi kurup prensibimizi edinip atıyorum yüzde onla stop olacağız. yüzde on bir, onda o stop loss'u koy, onda patlasın abi. Bu sizin hayat felsefeniz olsun. Olması lazım. Öbür türlü aktıkça akıyor aşağı. yüzde on oluyor, on bir oluyor, on beşe geliyor, on yediye geliyor. Hadi dönecek diyorsun, bekliyorsun, yirmiye geliyor, yirmi beşe geliyor. Bir bakıyorsun likit oluyor. Cep telefonuna mesaj geliyor. Anlatabiliyor muyum? Likit oldun. Bitti. Ne oldu? Para gitti. Yazık, günah. O stopunu yirmi dolardan üç dolar kaybet, beş dolar kaybet. Hadi on dolar kaybet. Yarısı yine cebine kalır. Ama likit olmazsın.
yirmisini kaybetmezsin. Bir birim kasayı böldüğün, ona böldüğün, yirmiye böldüğün, otuza belki de elliye böldüğün kasanın bir birim kaybetmemiş olursun yani. Onu çıkartırsın sen. Bu bak şunu kim tahmin edebilir yani? Kimse tahmin edemez. Tık bir iğne attı patladı. Olur. Olur. Bu piyasada olur. Ee, sen hisse senedi almıyorsun. Bu arada hisse senedi ile ilgili video da çekeceğim. Nelere bakıyorum, nelere dikkat ediyorum, nelere bakılması lazım. Bu videoda gelecek. Soran arkadaşlarımız var. E, notlarımın arasına aldım. Bu videoyu da çekeceğim. Ayrı özel olarak. Şimdi bu videoda anlatamam ama ayrı özel olarak bu videoyu da çekeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Pivot noktaları artı Fibonacci. Kapatıyorum şu an. Tekrar göstereyim. Göstergeleri bölümüne geldik. Pivot yazın. Ben de e, favorilerimde olduğu için direkt çıkıyor. Ama sizde şuradadır arkadaşlar. Teknikler bölümüne geliyoruz. Göstergelerden aşağı indim. Aşağı indim. P'ye geldim. Pivot noktalar standartı. Şurada arkadaşlar. Bir kere tıkladım. Geldi grafiklerim entegre olarak otomatik. Otomatik olarak entegre geldi. Daha sonra ayarlara tıkladım. Tipe geldim. İlkini değil ikincisi. Yani Fibonacci bir kez tıklıyorum. Tamam'a basıyorum. Otomatik Fibonacci'm geldi. Bana otomatik Fibonacci çizdi. Hiçbir şey yapmadan. Arkadaşlar emin olun. E, makine hata yapmaz. Makine siz söyler, ne söylerseniz onu yapar. Ne kod yazarsanız onu yapar. Siz yanlış kod yazarsanız o yanlış yapar. Yani ma- makineye kodu yazdıktan sonra yanlışsa siz yanlış yapmışsınızdır. Makinenin yanlış yapma ihtimali trilyonda bir bile değil. Daha çok az. Bunu söylemek isterim sizlere. Çünkü o yazdığınız kod e, yani nasıl derler, aptala anlatır gibi anlatmak deyimi vardır. Aptal anlatır gibi anlatman lazım ki makineye hani tek tek anlaması lazım. Eğer böyle anlatmazsan makine senin dediğini yapar. Kod bakımından söylüyorum. Makine hata yapmaz kolay kolay. Hatta hiç yapmaz gibi bir şey diyebilirim. Makine hata yapmaz, insanlar hata yapar. İnsanlar makineye hata yapmasını söyledikten sonra o makine hata yapar. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Bu şekilde arkadaşlar pivot noktalarını, grafiklerin pivot noktalarını göstermek istedim. Nasıl baktığımı özellikle göstermek istedim. Pivot noktalardan Fibonacci ve ekleme düzeltme noktalarını da nasıl yapılması gerektiğini göstermek istedim.
Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Bunu grafiklerinizde nerede kullanacaksınız? Fiyatı şuraya kadar düşebilir, buraya kadar düşebilir veyahut da şu, şuraya çıkacak, buraya kırınca buraya çıkacak, burayı kırınca buraya çıkacak diye kullanacaksınız. Yani bunu açıp da ha, ben buradan long açayım, ben buradan şurada short açayım gibi bir şey sakın yapmayın. Özellikle yanına ek bir indikatör koymadan hataya düşersiniz, yapamazsınız, yapmamalısınız. Paranızı kaybedersiniz, istemem, üzülürüm. Bunları belirtmek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.